Burası Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün on üç Şubat bin dokuz yüz otuz bir'de Malatya'ya geldiğinde konakladığı ev. Depremde hasar gören yapı, güçlendirme çalışmalarının ardından iki yıl sonra yeniden ziyarete açıldı. Atatürk Evi Müzesi tarihe tanıklık etmeye devam ediyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından restore edilen yapı, güçlendirme ve onarım çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte Atatürk Evi ve Etnografya Müzesi olarak yeniden hizmete açıldı. Müzede geç Osmanlı ve erken Cumhuriyet dönemine ait çok sayıda tarihi eser sergileniyor. Subay kılıçları, şamdanlar, gaz lambaları, tabancalar, barutluklar ve çeşitli mühürler ziyaretçilerin ilgisine sunuluyor. Cumhuriyet'in yüz birinci yılı anısına basılan objelerin yanı sıra Kuvayi Milliye'ye ait mühürler ile Malatya Şubesi'nden gönderilen şifreli harp telgrafları da müze koleksiyonunda yer alıyor. Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerine ait para örnekleri, tütün tabakaları, mermi kalıpları ve yüzüklerin yanı sıra Söylev, Atatürk kitaplığı ve Cumhuriyet dönemi ulaşım politikalarına dair kaynaklar da ziyaretçilere sunulmuş durumda. Kültürel mirasın korunması ve gelecek nesillere aktarılması açısından önemli bir örnek teşkil eden bu yapı, Atatürk'ün Malatya gezilerine de ışık tutuyor.